bin dokuz yüz doksan birde İstanbul'a gittim. Lise, e, liseye çıktıktan sonra e, orada e, Tahtakale meşhur bizim. Tahtakale'de esnaflık yaptım. E, aşağı yukarı yirmi yedi yıl. Orada elektronik, bu, bujiter işini yaptım. Babam rahatsızlanınca e, köyüme geldim. E, köyümde babam e, köye geldiğimde babam gelin yirmi beş tane ineği vardı. Bu inek, yirmi beş tane ineğe biz sebeplendik, biz baktık, biz ettik. Babam rahmetli olduktan sonra biz artık köyden gitmeyelim dedik. Köyümüzde duralım. E, köyde dururken e, bakanlığımızın yüzde elli e, hibe ahır yaptırımına hibe için e, başvurdum. Hibemi aldım, ahır yaptırdım. Bu tesisi yaptırdıktan sonra yüzde otuz düve hibesi çıktı. Ona da başvurdum, onu da aldım. E, buradan bakanımıza da teşekkür ediyorum. Bütün hibeler için e, yani gerçekten kimseye vermez. E, ben başvurarak aldım. Çok rahat aldım. E, yani yüzde otuz hibe çok iyi bizim için. Hatta ahır yapım için yüzde elli daha iyi bizim için. E, aşağı yukarı beş yıldır e, bu mesleği yapıyorum. iki yüz elli iki başa ulaştık şu an. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntım yok. Yani ben beş yüz de yapacağım bunu, yani öyle düşünüyorum.
E, üretmiş olduğu hayvanların içerisinde damızlık olarak kendine ayırmış olduğu e, dişileri ve erkek olarak da beslemeye alacaklarını total sayısını vermeye bir, bir, bir anlamı yok aslında. Yani şu anda burası kendi halinde yürüyen bir fabrika aşamasına geldi. Bu aşamada e, dün ve bugüne baktığımız zaman e, elinde birçok hayvanı çıkartmış olmasına rağmen şu anda elinde bir otuz otuz beş tane erkek buzağısı, beraberinde yirmi bir tane dişi buzağısı ki bunları e, doğumdan sonra gözlemleyip kendi e, sürüsüne katmayı planladıklarını aslında yapmış oldu. Ve e, o günkü şartlarda yirmi otuz tane hayvanla işletmeciliğini kurmuş olan bir işletme, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın vermiş olduğu desteklerle, e, çorbadaki tuzuyla bugün geldiğimizde elimizde bu işletmede iki yüz elli iki adet e, saf simental büyükbaş hayvan bulunmakta. Bu da üreticimizin çok büyük bir başarısı. Bakanlık olarak bizler de bundan sonrasında e, dün olduğu gibi beş yıl öncesinde nasıl destek vermişsek bugün de ve bundan sonrasında da bu tür işletmelerimize destek vermeye devam edeceğiz.